Şimdi efendim demiştim ya, gözlerimiz kulaklarımız Şahap Kavcıoğlu'nun açıklamasında Merkez Bankası'ndaki toplantının ardından açıklama yapıyor diye. O açıklamayı dinledik, şunları söyledi. Genel bir değerlendirme yapıldığını, bankacılık sektörünün oldukça güçlü olduğunu, B D D K ile sektörün uyumlu çalıştığına dair mesajlar verdi. Ama biz tam da B A E ziyaretinden yirmi dört saat sonra neyi merak ediyoruz? B A E ile bir swap anlaşması yapıldı mı? O anlaşmaların içeriği ne? Doların ateşi düşecek mi? Bundan sonra bir yine faiz indirimi kararı mı alınacak? İşte ekonomi yönetiminde bir değişim konuşuluyor. Ancak bunların hiçbiri sorulmadı efendim. İşte genel ve yüzeysel açıklama dedim ya manşette, yine açıklamalar onun bir adım ötesine gitmedi. Ekonomide tablo bu bugün memlekette. Şimdi bakalım siyasetteki tartışmalara. Ekonomi elbette konuşuluyor ama bir süredir konuşulan elli artı bir meselesi var. elli artı bir konusunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rahatsız olduğunu artık biliyoruz. Temel Karamollaoğlu'yla görüşmesinden sonra bu alenen ortaya çıktı. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın eski kurmaylarından Hüseyin Çelik, eski kurmaylarından, bakanlarından hemen yanı başında duran isimlerden biriydi Hüseyin Çelik. O nedenle açıklaması önemli. Şöyle dedi Çelik, elli artı bir Bahçeli'nin Erdoğan'a tuzağıydı dedi.
Bakın bunların hepsi maalesef yalan, dolan, bu tür şeyler. Bu konularla ilgili karar merci özellikle anayasa değişikliğiyle ilgili parlamentodur.
Yüzde elli artı bir oy nisabını eleştirenleri anlayışla karşılamamız, makul bulmamız abesle iştigaldir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan elli artı bir rahatsızlığını Saadet lideri Karamollaoğlu'na kapalı kapılar ardında iletmişti. Kameralar karşısındaysa topu meclise attı. Cumhur İttifakı içinde farklı sesler yükselirken bu kez eski Bakan Hüseyin Çelik konuştu. elli artı bir için Bahçeli'nin tuzağı dedi.
Bu sistemin demokratik meşruiyet temeli yüzde elli artı birdir. Bize göre bu tartışma gereksiz ve şu an için yersizdir.
Bu elli artı bir M H P'nin Tayyip Bey'e bir tuzağıydı bana kalırsa. Hmm. Tayyip Bey'in e, çok iyi bir siyasetçi olduğu e, herkesin bildiği bir şeydir. Ama haşa peygamber öngörüsüne sahip olan bir adam falan değil yani. Bunu bir niye şey diyorsun ki? Neticede biz, sizin hayatınız artılarınızla eksilerinizin toplamıdır. Neticede Tayyip Bey'in hayatında artılar var.
Çelik ekonomi başlığında da ayrı düştü partisiyle. İktidarın özellikle de Erdoğan'ın T L'nin değer kaybına ilişkin her fırsatta yaptığı dış güçler hatırlatmasına Çelik karşı çıktı.
Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle bu ekonomik kurtuluş savaşından da zaferle çıkartacağız.
AK Partili birisi olarak söylüyorum. Bizim bugünkü halet ruhiyemiz nedir biliyor musunuz? Bizim başımıza taş düşse, ne kadar başımıza bir felaket, musibet gelse bunu dış güçlere havale ederek kendimizi sorumluluktan kurtarmak gibi bir halet ruhiye içindeyiz.
Bu yanlış.
Milletimizin ekonomik kurtuluşu için böyle davranmamız, bu mücadeleyi vermemiz gerekiyor.
Bir memleket güvenli liman değilse, hukuk devleti değilse, gerçek manada bir demokrasi yoksa oraya yatırım gelmez.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çıkışının yankıları sürerken A K P de helalleşmeli açıklamasını yaptı eski Bakan Çelik. Din üzerinden siyaset yapılmamalı uyarısını da yaptı.
Muhafazakar dünyayla bir helalleşmemiz lazım.
Elbette AK Parti'nin de helalleşmeye kalkışması lazım. Şu anda başörtüsü serbest kaldı diye böyle kendi hayat tarzımızı kör gözüne parmağım dercesine onun bunun gözüne sokmanın da anlamı yok.
Ey Bay Kemal, sen önce benim bu başörtülü kızlarımdan, bacılarımdan git helallik dile.
Din üzerinden, dini terminoloji üzerinden siyaset yaparsanız dine zarar verirsiniz. AK Parti'nin en bariz vasfı milletin partisi olmasıydı.